Yıkım gücünden bahsettiğimizde aklımıza nükleer bombalar gelir. Ama çok az kişi bu gezegende iki binden fazla nükleer patlama yapıldığını biliyor. Bu videoda göz açıp kapayıncaya kadar gökyüzünün aydınlandığı, ufkun kaybolduğu ve dünyanın insanın ne kadar ileri gidebileceğini anladığı beş noktaya gidiyoruz. beş numara Marshall Adaları, A B D. Pasifik Okyanusu'nun ortasında bir zamanlar cennet olan küçük adalar, ancak bin dokuz yüz kırk altı ile bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasında A B D burada altmış yedi nükleer patlama gerçekleştirdi. Bu patlamaların gölgesi hala toprak, deniz ve hatta insanların sağlığı üzerinde hissediliyor. dört numara Mururoa, Fransa. Uçsuz bucaksız Pasifik Okyanusu'nun ortasında uzak ve halka biçimli bir ada uzanıyor. Fransa burada yüz seksenden fazla nükleer, nükleer patlama gerçekleştirdi. Her patlama mercan katmanlarını salladı, adanın derinliklerinde çatlaklar açtı ve okyanusun mavi rengi bir an için yok oluşun beyazına dönüştü. üç numara Novaya Zemlya, Rusya. Kuzeyin buz gibi soğuklarında, rüzgarların bile donduğu bir yerde Sovyetler Birliği iki yüzden fazla nükleer patlama gerçekleştirdi. Ve işte burada tarihin en güçlü silahı olan Çar Bombası dünyayı salladı. Onun mantar bulutu onlarca kilometre yükseldiğinde dünya gerçek gücün ne olduğunu anladı. iki numara Semipalatinsk, Kazakistan. dört yüz elli altı nükleer patlama. Evet, burası insanlık tarihinin en kirli bölgelerinden biri. Yıllarca testler yapıldı, çevredeki insanlar ne olduğunu bile bilmeden. On binlerce kişi yakındaki nükleer patlamaların gerçekleştiğini ve ölümcül radyasyonun onları tehdit ettiğini bilmiyordu. Kazakistan bozkırlarının sessizliği hala korkutucu. bir numara Nevada Çölü, A B D. Ve şimdi tablonun zirvesinde. Dünyanın en büyük nükleer test sahası Nevada, dokuz yüz yirmi sekiz patlama. Neredeyse her birkaç haftada bir çölün ortasında yapay bir güneş doğuyordu. Burası silahlanma yarışının simgesiydi. A B D'nin dünyaya göstermek istediği yer. Güç burada. Bu beş nokta sadece test alanı değildi. Burası dünyanın tamamen yok oluşla oynadığı tehlikeli bir dönemin izleri. Her patlama bir uyarıydı ve bugün bu uyarı her zamankinden daha ciddiye alınmalı.